Sünnetullah'a bakıyorsun, her şeyin varlığı, varoluşu bir süreçte. Kur'an-ı Kerim'de demiyor mu? 6 günde yarattım alemi diye. 6 gün dediğim bir süreç değil midir? Her ne kadar bir takım metaforla anlatılıyor olsa da, mecazla anlatılıyor olsa da 6 gün bir süreçtir. İnsanın anne karnındaki 9 ay 10 günlük kalışı ve oradan halden hale geçişi bir süreç değil midir? Peki bugün sen kainatın yaratılışının milyarlarca yıl olarak ölçebiliyorsun. Bu bir süreç değil midir? Niye insanın yaratılışı bir süreç olarak söylendiği zaman hayır, ol dedi oldu diyorsun? Ol demesi bir şeyi murad etmesi demektir Cenab-ı Hak. Cenab-ı Hak murad eder, sonra gerekli ortamı yaratır ve ortam içerisinde ol dediği şey o sistematik içerisinde olur. Bunun aksini düşünmek bana insan beynine, insan görgüsüne, Kur'an'ın işaretlerine ve sünnetullah'ı okumaya bunun aksini düşünmek hata gibi geliyor.
Derman arardım derdime, derdim bana derman imiş. Burhan sorardım.